Herkese merhaba. Bu son 2 haftam havalimanlarında ve farklı farklı yerlerde geçtiği için bunu videolaştırmak istedim. Her ne kadar Eren'den ayrı olsam da. Önce Barcelona, ardından aktarmalı bir uçuşla Malta, sadece bir gün ve akabinde İstanbul turu olmak üzere çekebildiğim kadarıyla size göstermek istiyorum. İstanbul kısmında bir tık hasta olduğum için hiç kimseyle görüşemedim. Hiçbir arkadaşımla plan yapamadım. Onları da hasta etmemek istediğimden şimdiden hepsinden özür diliyorum ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Barcelona'dan herkese merhaba. Kanalımızın Erensiz ilk videosunu çekeceğim. Aynı zamanda gimbal'ımızı da getirmedim. Çünkü neden? Barcelona'dayız. Bilenler biliyordur. Barcelona ne yazık ki artık son zamanlarda bu cep hırsızlığıyla birazcık meşhur bir şehrimiz oldu. Biz geçtiğimiz sene Eren'le günübirlik <laughs> gelmiştik aslında. Biraz gezme fırsatımız olmuştu. Şimdi ben iş için geldim. Tabii ki yine bu Pocket Thief'te yakalanmamak için de gimbal'ımı getirmedim. Haliyle video sıraları esnasında titremeler olabilir. Affola. Ve madem Eren yok, dedim ki o zaman bu sefer Barcelona'nın yani bilindik yerlerinde tabii ki de görebildiklerimi sizinle paylaşacağım ama Barcelona'nın asıl benim için önemli olan tarafını gösterelim. Which is shopping arkadaşlar. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ki Inditex Grup İspanyol bir grup. Dolayısıyla işte o Zara, Mango, pardon Mango değil galiba. Zara, Bershka, Stradivarius, Massimo Dutti, bunların hepsi bir İspanyol markası. Yılın bu döneminde %70 gibi indirimler oluyor. Ve bunlar çok ciddi indirimler, çok gerçek indirimler. <laughs> O yüzden hani ben buraya iş için geldim falan ama asıl niyetim bayağı alışveriş yapmak. Bütün herkesi bu konuda bilgilendirdim. O yüzden ara ara başka şeylerden elbette ki yükleyeceğim ama asıl amacımız bu markalardaki alışverişi yapabilmek. Birlikte alışveriş yapacağız. Hazır mısınız?
Şehrin grafitilerine bayıldım ya.
Sıra favorim olan üçlemede. Şöyle kadınların baş kaldırışı. Alışveriş yapacağız dedik ama dünyanın en güzel çikolatasını, daha doğrusu en güzel perakende çikolatasını almayı da elbette ki ihmal etmeyeceğiz. Nereden? Aldi'den. Hadi gidelim. Güvensiz bir yer falan diyoruz ama hani gimbal'ı almadım sırf bu yüzden. Yani şu ana kadar neyse ki öyle bir tehlikeyle karşılaşmadım. Yani çok turistik yerlerde elbette ki böyle sıkıntılar olabilir. Ama herhalde şu ana kadar karşılaşmadığıma göre bu kadar. Biraz da abartılan bir durum diye düşünüyorum. Her yerde böyle insanlar köpeklerini gezdiriyorlar. Çok büyük parklar var. Ama şu an mesela küçük bir park alanındayım. Yine de işte hem çocukların oyun oynayabileceği, bizde de önceden olurdu kum parklar, işte hem köpeklerini gezdirebileceği. Çok fazla sokak hayvanı olmamasına rağmen çeşmelerin yanında böyle insanların evcil hayvanlarını gezdirirken içirebilmeleri için böyle su kapları koymuşlar. Çeşmeler normal, herkesin içebileceği, normal dağdan akan güzel su <laughs> çeşmesi bildiğiniz. Yani öyle eline de para vererek almanıza gerek yok. Böyle bu da küçük bir park. Yürüyüşümüze devam edelim bakalım. Aldi'ye ulaşacağız günün birinde. O değil de keşke gimbal'ımı da getirseymişim. Çünkü şu anda gerçekten çok şey hissediyorum, güvende hissediyorum. Sabahın daha 8'i hemen otelin yakınındaki aslında arka tarafta kalan bir parktayım. Ve çıkmadan önce resepsiyona da sordum yani güvenli mi burası diye. Kız böyle evet <laughs> falan diye baktı. Yani ya biz çok abartıyoruz ya çok böyle abartı şeyler duyduk. Çünkü şu ana kadar ben de şahsi olarak hiçbir şey hani görmedim, tanık olmadım çevremdekilerden de. Ama tahtaya vuralım, umarım da olmayız. Şimdi Aldi'nin açılmasını bekliyorum. Bakalım. Şey çok güzel, her yerde parklar var. Küçük, büyük, hiç fark etmez. Kimisi kumlu, pek çoğu hatta kumlu çocuk parkı ise eğer. Çok fazla insanın için oturacak alan bir meydan var. Şu an ben mesela onlardan bir tanesindeyim. Şöyle de göstereyim size. Hemen orada bir küçük bir çocuk park alanı. Şöyle ben de şunlardan birinde oturuyorum. İnsanların oturup dinlenebileceği alanlar yapmışlar. Yani biz de keşke bu park, dinlenme alanları falan böyle çok üst üste yapmasak, böyle daha geniş geniş şehir içine yayabilsek. Öyle şeyden sonra, Malta'dan sonra bana galiba biraz oksijen <laughs> çarptı. Biraz fazla ağaç var Malta'ya oranla tabii ki. İkinci şey de yön farklı olduğu için Malta'da ve ben artık oraya alışmış bulunduğum için sanki böyle doğma büyüme Türkiye'de
<laughs> Diğer normal şeritten gitmiyormuşuz gibi. Burada böyle bir kafam karışıyor. Umarım ezilmeden <laughs> gelebilir. Bu arada henüz videonun başındayken söylemeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler efendim. İşte o meşhur bölüm ama benim çikolatamdan yok. Şut. Her zamanki gibi erkek reyonları çok cafcaflı. Bershka'dayız. Da güzel bir şey kalmamış ki anacığım. Geçen sene hiç böyle değildi. Gerçekten güzel, doğru düzgün şeyler indirimdeydi. Bu sene hiç yok. Pull&Bear'e bakalım şimdi. Yok anacığım, gerçek anlamda hiç doğru düzgün bir indirim yok. Yani 69 euro kaban. Yani kaban zaten normalde de o fiyatta. Sana merhaba. Merhaba, günaydın. Tanışalım mı seninle? Seninle tanışalım mı? Tanışalım mı? Tanışalım mı? Burada mamaların var, suyun var, değil mi? Değil mi güzellik? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hoşça kal. Yalan Yanlış Hayatlar'dan herkese merhaba. İstanbul'dan Erensiz bir gezi turundan herkese selamlar. Minik bir İstanbul turuyla özellikle yabancı arkadaşlarımıza bahsedelim istedim. Ve hemen bir İstanbul kedisiyle vlogumuzu başlatıyoruz. Bir YouTuber olarak İtalya'da pazara gittik. Türkiye'de gitmeyelim mi isimli çalışmamız. İstanbul'daki sosyete pazarına geldik. Aklınıza gelebilecek tüm markaların replikaları.
Çamaşırlar, şallar, aşk yaşayanlar. Böyle işte renkli renkli bir yer ama buradaki ürünleri gerçek sanmayın benim gibi. Şeyler, replikalar. 300-400 liralara çantalar var. Ucuz diyorlar. Ben çok fiyat algımı kaybetmiş bir insanım. Türkiye'nin en güzel yanlarından bir tanesi de pastaneleri. Her ne kadar Fransız bakery'leri gibi ünlü olmasa da dünya çapında gerçekten inanılmaz lezzetliler. Bilmiyorum, belki de benim için öyle. Ama birazcık fiyatlı olmuş artık her şey Türkiye'de. O yüzden burada geçinmenin biraz zor olduğunu düşünüyorum. Önceden her şey 1 lira shopları vardı. Artık her şey 100 lira. İstanbul ve kedileri. Gel. Ben seni yerim. Şuna bak. Altında yatağı. Ve gördüğünüz gibi her yerde böyle kedi evleri var. Her dükkanın önünde böyle bir tane minnoş bir bebeğimiz bulunur. Onun yemeği suyu vardır. Ve bu az önceki evin sahibi olan kedi kardeş. Merhaba sana. Ne haber? Ne haber? Tipe bak. Merhaba size. Merhaba. Bak bak şurada da evleri var. Oh yerim ben senin tipini. Merhaba sana. Pet toyları var. Ve ne istediğini bilen bir minnoş kendisi. Ne istediğini bilen. Aa, nerede senin oyuncakların? Nerede? Ha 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 ha. Ha ha. <laughs> Tamam kız. Ne? Tamam, bay bay. Bay bay. Merhaba sana. Merhaba, tanışalım mı? Tanışalım mı seninle? Seninle tanışalım mı? Hemen kendini sevdiriyor musun sen? Hemen kendini sevdiriyor musun? Senin toton düşecek. Toton aşağı düşecek. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum güzellik.
Neymiş o? Eren mesaj atmış. Ha, video. Neymiş bakayım.
Aşkım, canını çektirmek gibi olmasın ama bakar mısın ne var burada?
<laughs> Vay arkadaş. Sarmaları gömüyor orada. Görüyor musun kızım? Anne sarmaları gömüyor. Neyse ki. <clears throat> Evde sarma olduğunu unutmuş. <laughs>